Biliyoruz ki yüzeydeki akıntılar rüzgarla oluşur. Peki ya derinlerdeki, okyanus dibindeki akıntılar nasıl oluşur? Hadi gelin bugün bu soruya yanıt arayalım. Masanın üzerinde gördüğünüz bu malzemelerle bugün ilginç bir deney yapalım. Bir gece önceden buz kalıbının içerisine bir damla mavi gıda boyası damlattım ve buz olmasını bekledim. Daha sonra gördüğünüz bu karton bardağın içerisinde kırmızı gıda boyası var ve sıcak su var. Bir adet raptiyeyi bu şekilde karton bardağa geçirdim ve bunu oda sıcaklığında su ile doldurduğum kabın içerisine bıraktım. Unutmayalım, burada sıcak su var. Şimdi birkaç parça buz çıkaracağım. Gördüğünüz gibi bunlar mavi renkte. Buzu tam sıcak suyun karşısına bırakıyorum. Ve şimdi buradaki raptiyeyi de çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi buzun erimesiyle oluşan su, yani soğuk su aşağı doğru hareket etti. Bardağın içindeki kırmızı, yani sıcak su ise yukarı doğru hareket etti. Peki bunun sebebi ne? Bunun sebebi sıcak suyun yoğunluğunun soğuk suyunkinden daha az olması. Yoğunluk birim hacimdeki kütle miktarı demek. Soğuk ve sıcak suyun her ikisi de aynı moleküllerden oluşmasına rağmen suyu ısıttığımızda genleşir, hacmi artar ve yoğunluğu azalır. Aynı zamanda sıcaklık etkisiyle moleküllerinin hızı da artar. Böylece hızlı bir şekilde üst tarafa doğru hareket eder, soğuk suda ise tam ters durum oluşur. Yoğunluğu daha fazla, sıcaklığı daha az olduğu için yavaş bir şekilde aşağı doğru hareket eder. Aslında tüm bunlar konveksiyon adını verdiğimiz bir olayla gerçekleşiyor. Konveksiyon ısı hareketini içeren bir çeşit enerji transferi. Sıcaklıktaki değişikliklerin sonucu olarak akışkanın hareket etmesi demek. Bu şekilde okyanus diplerinde akıntıların nasıl oluştuğunu açıklayabiliyoruz. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir deneyde görüşmek üzere.